Göçmüş ailemiz. Samsun'da doğmuşum, büyümüşüm. İlk orta ve lise tahsilimi Samsun'da bitirdim. Daha sonra İstanbul'a geldim. İstanbul Aksaray İktisadi Ticaretler Yüksekokulu'na gittim. Sayın Başbakan'ın da mezun olduğu okula girdim. Bir yıl orada okuduktan sonra İstanbul Teknik Üniversitesi'ne kaydımı yaptırdım. Uçak mühendisliğine. İstanbul Teknik Üniversitesi Uçak Mühendisliğini ikinci sınıfında, birinci sınıfın sonunda askeri öğrenci olarak okumaya başladım. Hava Kuvvetleri'ne öyle bir şey vardı. Askeri Tıbbiye diye bir kuruluş vardı. Bu askeri tıbbiye birçoğunuz bilmez bunu. Marko Paşa dediğimiz, hani işte git derdini Marko Paşa'ya anlat, ya da git Yalova Kaymakamı'na anlat dediğimiz insanların komutanlık yaptığı askeri tıbbiyenin kuruluşun olduğu bir yer. Buradan Ziya Gökalpler yetişmiş, Hikmet Kıvılcımlar yetişmiş, geçmişin Osmanlı'nın İttihat ve Terakki'sinde veya gerek Jön Türkler'de oluşmuş insanlar buralarda yetişmiş. Büyük siyaset oluştuğu bir yer. Sonra şu anda bu askeri tıbbiye tabii Gülhane Tıp Akademisi olarak devam ediyor ama eski o siyasi ruhu kalmamış. bin dokuz yüz seksen yılında mezun oldum. Uçak mühendisi olarak Teğmen rütbesiyle Eskişehir'de göreve başladım. Benim öğrenci dönemimde Binali Yıldırım Ulaştırma Bakanı benim sınıf arkadaşımdı. Aynı sınıftaydık. Taner Yıldız Enerji Bakanımız, o da aynı askeri dediğimiz yurtta beraber kaldık. Aynı, o bizden ufaktı. üç, iki veya üç dönem bizden ufaktı o. Üç dönem ufaktı. Eskişehir'de jet uçaklarında uçakları ve motorlarının bakım ve idamesinde çalıştık. Fabrika seviyesi bakımlarını yaptık, imalatlar yaptık. Kademeli olarak rütbemizin gereği belli makamlara geldik. Tabii bütün detayları anlatmamıza gerek yok. Sadece orada yaptığım gözle görülür iki tane çok önemli olay var. Her diğer şeyler yönetim unsurları filan. Mesela özgeçmişimde geçmişimi okursanız orada toplam kalite yönetimi yaptım. Jet revizyon fabrikasında yaklaşık yedi yüz kişilik personel vardı. Bu personelde ekipler, komiteler kurduk. Bu komitelerin hepsi işte proje geliştirmeden iş geliştirmeye, artı disiplinden sosyal faaliyetlere böyle bir komiteler, yaklaşık yirmi iki komite kurduk burada. yirmi iki komite kendi bünyesinde yedi yüz kişilik fabrikayı yönetmeye başladı. Biz komutanlık yetkimizi alttaki personele, o yöre oraya devrettik. Sadece bizimki denetleme görevimiz kaldı bizim. Orada çok büyük başarı ettik. Üretimlerimizi yüzde yüze yakın artışlar ettik. İnsanları daha mutlu hale getirdik. Birbirlerini kontrol hale getirdik. Cezadan çok başarı ödül vermeye başladık. Orada yirmi dokuz tane atölye şefiyle ortak sandık kurduk. Oranın işçilerine mükafat vermek için, başarılı olanlar için. İlk defa hava kuvvetlerinde böyle bir sistem kurduk. Tabii biz ayrıldıktan sonra o sistem bitti. Sonra sistem mühendisliği Görevi yaptım Hava Kuvvetleri'nde. Fabrika yönetim geliştirme sistemi diye. Bu sistem üç bin kişilik bir fabrikanın tamamen en küçük biriminden en yüksek birime kadar her adımı. Sadece şunu söyleyeyim, jet revizyon, sadece jet motorlarının parça sayısı yüz bin adet. yüz bin adet. Sadece uçağınkini söylemiyorum. Bütün bu işlemleri yapan bir işlem sırası var. Bunlar yaklaşık altı fabrikada, elektronik olarak da, imalat olarak da altı fabrika içerisinde dolaşıyor. Bu altı fabrikanın içerisinde iş akışlarını ve bunlara ait yönetmeliklerini hazırlıyor. Yönetmeliği hazırlamadan önce de, şimdi rahmetli oldu o zaman oranın komutanı, bu yönergeyi, bu yönetmeliği hazırlamadan ve çıkartmadan emekliliğini imzalamam. Aynen bu şekilde. Ve ben iki Nisan'da emekli dilekçesi verdim. Benim emekliliğimi yirmi altı Nisan'da imzaladı. yirmi altı Nisan'da ancak emekli olabildim ben. Böyle bir başarımız var. Bu yaptığım şey de üç tane hava kuvvetlerine ait üç tane büyük bakım merkezlerinin, imalat fabrikalarının yerlerine hala uygulanıyor ve devam ediyor. Hala uygulanıyor ve hiç kimse değiştirmedi. Hava kuvvetlerinde yaptığımız çalışmalar bu şekilde devam etti. Bilahare ticarete atıldık. İşte Eskişehir'de bir Tekgaz ve Teknolojik A Ş diye bir şirketimiz vardı. Arkadaşlarla kurduğumuz. Sonra benim bin dokuz yüz doksan sekiz yılında oğlum vefat edince Eskişehir'i ben terk ettim. Eskişehir'den doksan dokuzda İstanbul'a geldik. Rami'de ticarete başladık. Rami'de ticarete başlarken Rami'yi tanıdık. Rami'de ticarete başlarken Gergerlilerle başladık çalışmaya. Orada bizim Emek var.
Mustafa Karlı Başkan.
Mustafa Karlı Başkan zaten çok değerli bir insan. İlk tanıştığım insanlardan bir tanesi. Emek, bizim Emek var.
Emek.
Şeyde Emek var, Abdurrahman var, Osman var.
Hepsini tanıyorum.
Onlarla, onlarla başladık çalışmaya. Dolayısıyla bizim ikinci vatanımız her ne kadar Samsun'sa da bizim Adıyaman, yanımızda Hamallar'da Kahtalıydı.
İstanbul.
Adıyaman oldu bizim ikinci vatanımız. Nereden çok insan tanıyorsanız dedi, Samsun'da çocukluğumuz, gençliğimiz geçti. Oradan tanıyoruz ama Adıyaman'dan daha çok tanıyoruz insanları. Şeyimiz öyle. Ticarete böyle ticari hayatımız devam etti. Siyasete nasıl başlamaya karar verdik derseniz, herkesin bir hayali var. Herkesin bir umudu var. Beklentileri var. Biz o yazdığım şeylerde içerisinde biz Batı'ya, Almanya'ya toplantılara giderdik. NATO toplantılarına. Orada görürdüm mesela kilisenin yanında kreşler vardı. O kreşlere çocukları götürürlerdi. O çocuklar bir yaşından dört yaşına, beş yaşına kadar onların şartlarına göre rahibeler eşliğinde otururlardı. Eğitim alırlardı. Yemek yerlerdi, bakım yaparlardı. Çocuk yemeğe bir bakıyorsun bir buçuk yaşında çocuk. Bazı akşamları bizi yemeğe davet ediyor. Bir buçuk yaşındaki çocuk oturuyor, ellerini bağlıyor. Yemek için yemeğe başlamadan duasını yapıyor. Ondan sonra yemeğe başlıyor. Şimdi böyle bir eğitim alan çocuk büyüyor, büyüyor, yukarıya doğru geliyor. dört yaşına kadar iyice bir ahlak ve dürüstlük eğitimini alıyor. Bakın burada din eğitimini kastetmiyorum. Ahlak ve dürüstlük eğitimini alıyor. Çünkü o yaşta çocuk din eğitimi olarak bir şey alacağı fazla bir şey yok. Alıyor. Çocuk büyüdüğü zaman Alman vatandaşı devleti şöyle diyor, benim vatandaşım diyor yalan söylemez. Bütün kanunlarda yalan söylemezlik üzerine kurulu. Bir ehliyet almaya gittiği zaman sadece beyan veriyorsunuz. Beyanınız sizin yeterli. Gidip bizdeki gibi adliye sicilinden şunu al, buradan bunu al, on tane yere göndermiyorlar. Ya da başka bir şey devlette işleri olduğu zaman yaptırmıyorlar bunu. Beyan veriyorsun, bitiyor. Ama beyanın yanlışsa bütün vatandaşlık haklarından da sizi men ediyorlar. Çünkü vatandaşını dürüst yetiştiriyor. Baştan dürüst yetiştiriyor. Bizim böyle bir projemiz var. Camilerin yanında ve işte en müsait yeri o gönüllülük esasına dayalı. Oralarda böyle bir kreşler açmak. Mahallelerdeki çocukların daha çok bilgi evlerine gitmelerini sağlayacak kütüphaneler açmak. Bunları teşvik etmek. İyi bir toplum yetiştirmemiz için bunları belediyenin asli görevlerinden, belki devletin değil ama belediye bunları yapabilecek. Devlet her yere uzlaşmayabilir. Ama bunu teşvik ederek yapabilir. Çocukların, ben tabii Malkoçoğlu'nda görüyorum. Çocuklar meşgul edilmeleri gerekiyor. Çocukların başıboş sokaklarda fazla kalmamaları gerekiyor. Bizim oralarda bakıyorum, bizim yanımıza geliyor çocuklar, esrar içen çocukları görüyorsunuz. Su kaynatıyor duvarın dibinde. E biz ne kadar kovalarsak kovalayalım, akşam geliyorlar bizden sonra. Yapıyor. Çocuklar başıboş. Bunu elde geçirmek için oralarda kuryeler var, her şey var. E bu çocukları oralardan alıp böyle spor, ufak da illa büyük şeyler, salonlar açmaya gerek yok. Yine belediyenin teşkili, belediyenin kontrolünde küçük küçük spor yerleri, bilgi evleri açılarak bu çocukları buralarda eğitimleri, oynamaları, vakit geçirmeleri sağlanabilir. Artı bir de projelerle ilgili, şimdi Sultangazi çok büyük bir yer. Çok da büyüyor, gittikçe de büyüyecek. Önümüzdeki beş yıl içinde Sultangazi zannediyorum en az üçe, dörde, beşe katlayacak, ona katlayacak. Gidişat ona doğru gidiyor. Bunu çok iyi görmek gerekiyor. Ona göre de planlama yapmak gerekiyor. Vizyonu çok geniş olmak gerekiyor. Şu andaki <clears throat> havaalanı bitti an, Kanal İstanbul bitti ve Kanal bitti an burası geçiş merkezi ve çoğu buradan geçiyor. Burayı o zaman turizm merkezi haline getirmemiz lazım. Burayı cazibe merkezi haline getirmemiz lazım. Bir de buralarda bu yatırımları ve planlamaları yapmak gerekiyor. Bunu kim yapacak? Halkınla beraber yapacaksınız. Burada ben Arapça yazdım. Yemek. İstanbul'un kendi bünyesi içerisinde cazibe merkezi yapacaksınız buralara. Burada değişik insan kültürleri var. Bir Adıyaman'ın yemek kültürünün burada olacak. Bir Suriye'nin de yemek kültürünün burada olmasını sağlamak gerekiyor. Çünkü yolumuz güzergah üzerinde. Bir Alman'ın da gelip burada bir yemek kültürü olması lazım. Burada oteller zinciri olması lazım. Çünkü burayı, burada yaşayanların şu caddeye girdiği zaman buradaki esnafın para kazanması lazım. Buradaki çalışanların para kazanması lazım. Yaşam standartlarının yükselmesi lazım. Bunlar ancak bu tür teşviklerle, yatırımlarla olabilir. Bu tür projelerimiz var. Diğer bir projemiz de Bu büyük işler olacak, büyük projeler olacak. Bu projelerin hangi mahalleyi ilgilendiriyorsa o mahallenin halkıyla beraber, orada seçilecek komitelerle beraber bu proje onaylanır. Ondan sonra belediye encümeninden geçer ve ihalesi de o mahallenin belediyesinde ve o mahallenin muhtarlığında halkın gözetiminde yapılır. Her şey şeffaf ve açık yapılır. Hiçbir dedikoduya mahal vermeden bu tür şeyleri yapma imkanımız olacak. Biz tabii bizim projelerimizde, vaatlerimizden biri bunlar. Yine öğrencilerimiz var. Ben Rami'deyken bunları gördüm. Burada fazla şey yapmadım. Çocuk daha Boğaz'ı görmemiş. İstanbul'da yaşıyor ama Boğaz'ı bilmiyor, denizi bilmiyor. Gitmemiş. Onu bırak çocuğu, babası gitmemiş. Geçim derdinden adam Rami'ye geliyor, çalışıyor, geçim derdinden bunları göremiyor. Nereden bakarsanız bakın orta öğrenimin çocuğunda şöyle bir anket yapın. Anket yapın, en az yüzde otuz, yüzde kırk, belki de daha fazla bilmiyorum ama daha tarihi bir Topkapı Sarayı'nı bilmeyen, Sultanahmet'i bilmeyen çocuklar belki de yüzde elli, yüzde altmış rakamlar. Bu çocukları alıp burada ücretsiz olarak belediyenin şeyi oraya götürüp oralarda eğitmek, oraları görmek, göstermek, kendisi kendi gururunu yükseltmek. Bir, yani şunu kastetmeye çalışıyorum. Biz askeriden bir örnek vereceğim. Bize bir Alman yüzbaşısı geldi. Bir görevle ilgili. Sonra görevi bitirdi. Tüm generalin komutanın karşısına gitti, masasına, odasına girdi. Adam oturdu, ayaklarını kaldırdı, sehpanın üzerine gitti. Biz esas duruşta bekliyoruz tabii. Komutan baktı, lan bu ne yapıyor dedi. Şimdi yüzbaşı, Alman yüzbaşı, kel kafalı, ayakları komutanın suratına bakıyor. Komutan da bir şey değil mi? Ne diyecek adam, Alman yüzbaşı? Adam anlattı derdini derdini çıktı. Şimdi bu şunu gösteriyor. Alman yüzbaşı o kadar çok kendine güveni var ki, o kadar çok özgüveni var ki, millet o kadar çok. Biz de aynı şeyi yapmak zorundayız. Orada yani biz dik durmak zorundayız. Hiç kimseye eğilmek zorunda değiliz toplum olarak. Hiç kimsenin yani üç kuruşluk menfaatimiz veyahut da adamın şeyi diye değil. Elimizi ilikleriz, saygıdan ilikleriz. Ama gidip karşısında el pençe divan durmamamız gerekiyor. Böyle bir toplum yetiştirmemiz lazım. Özgüveni olan bir toplum, kendine güveni olan bir toplum, tarihiyle gurur eden bir toplum. İşte bu da gençlerle olacak. O bahsettiğim projelerle ilgili beraber olacak. Sonuçta biz aday olurken Türkiye'de Türkiye'nin durumuna da baktık. Şu anda Türkiye çok büyük bir geçiş döneminden geçiyor. Çok önemli bir geçiş döneminde var. Bu da işte en önemli olan barış süreci artı sınırlarımızın dışında olan olaylar, Suriye, Mısır, artı Türkiye'nin üzerinde oynanan oyunlar, bunlar hep ülkemizin Engellemek için çalışan oyunlar. Bu oyunlarda bu hükümetin, AK Parti hükümetinin çok güçlü ve kuvvetli olması lazım. Bu seçimlerden de çok kuvvetli, güçlü çıkması lazım. Evet. Bunlar çıkarsa hiç kimse Türkiye'nin oyunu oynamaz. Hiç kimse bozamaz. Bir on beş yıl, on iki yıl öncesine bir daha dönmek istemiyor Türkiye. Bir koalisyonlar dönemine dönmek istemiyor. Bir daha gelir seviyesinin düşük olması önemli. Bakın iki bin on dörtte yarı ikinci yarısıyla iki bin on beşte dünya büyük bir krize girecek. Bunu bu hükümet söyleyebiliyor ve buna ait tedbirler alıyor. Büyük kriz demek şu demek. Gelişmiş ülkeler, Almanya, Avrupa, İngiltere, ya Almanya, İngiltere, Fransa gibi ülkelerin gelir seviyelerinde yüzde otuza varan düşmeler olacak. Bizim hükümetimiz bu tedbirleri daha şimdiden gidiyor ve alıyor. Ali Babacan, Sayın Bakan'ın söylediği döviz kıtlığı başlayacak. Herkes tedbirini ona göre alsın. Şimdi bunu gören bir hükümetin devam etmesi lazım. Daha güçlü olması lazım. Ekonomide o kadar büyük, yani teğet geçti diyor Başbakan da doğru söylüyor. Hiç kimse bunu yaşamadı. Avrupa açlık sınırına girerken, işsizliği artarken bak hala on iki nokta dörtte işsizliği Avrupa'nın, Türkiye hala çok iyi şartlarda devam ediyor. Ha, iyi mi? Daha iyisi olması lazım. on bin dolarsa yirmi bin dolar olması lazım. Ama bu hepimizle beraber. Belediyelerin de burada katkıları olması lazım. Biz bu amaçla aday olduk. İdeallerimizi yapmak için amaç olduk. Ha, mevcut belediyemiz AK Parti Belediyesi zaten çeşitli parklar yaptı. Buraya geldiğimiz zaman Çamurder'de, çoğu biliyor Sultangazi'de o yollar yapıldı, kanalizasyonları yapıldı. dört yüze yakın park ve bahçe yapıldı, tesisler yapıldı, hala hastanesi yapılıyor, işçi yapılıyor. Çok başarılı bir dönem geçirdi. Yeni belediye olmasına rağmen mevcut imkanlarla çok çok iyi bir geçirdi ve bundan sonra daha iyi olacak AK Partili belediyeler. Daha iyisini yapacak. Çünkü AK Partili belediyeler rutin işlerin dışında yeni projeler üretmek zorunda. Yeni büyük projelerle bu işleri yürütmek zorunda. Bizim de aday olmamızın altındaki sebeplerden en büyüğü bu. Şimdi benim söyleyeceğim, anlatacağım zaten bunlar.